Selamünaleyküm kardeşlerim. Şimdi sizlere bir buzdolabında buzdolabımızın lambası yanmıyor. Bununla ilgili neler yapabilirim? Bununla ilgili birkaç önerimiz olacak. Özellikle buzdolabımız çalışmıyor, çalışıyor. Herhangi bir soğutmasına, dondurmasına bir sıkıntımız yok. Ama içerisindeki lambamız bozuldu. Bunu nasıl tespit ederiz? Onunla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle lambanın çalışmaması iki şekilde olabilir. Yani şöyle, aynı bir evdeki lamba butonu gibi düşünün. Bakın burada bir tane butonumuz var. Bakın butonu bu şekilde kapattığınız zaman lambası yanması gerekir. Yani şey olması lazım. Böyle açtığınız zaman lambası yanması gerekir. Bunu bu şekilde kapattığınız zaman da lambası sönmesi lazım. Yani kapıyı kapattığınız zaman. Bakın şu anda durumumuzda kapı açık ama lambamız hiçbir şekilde yanmıyor. İki seçeneğiniz var ama en çok kullandığınız ve en çok da arıza olarak bizim tespit ettiğimiz lambamızın bozukluğu. Bakın lambamız nerede, nasıl, ne şekilde sökeceğim göstereceğim size. Lambamız bunun içerisinde. Arçelik, Beko, Altus modellerinde genelde sağ tarafta olur. Ama bazen bazı dolaplarda sol tarafta da görebilirsiniz. Karşıda da görebilirsiniz. Böyle dikey vaziyette. Bunlar duruma göre değişir. Şimdi isterseniz sökelim. Sadece burada bir vidayla tutuyor. Ben bunu daha önce zaten biraz böyle sökmüştüm. Bakın elime geldi. Bunu herhangi bir yıldız tornavidayla zaten biraz da böyle kafanızı soktuğunuz zaman oradan o vidayı göreceksiniz. Vidayı çıkartıyorsunuz. Kapağımız zaten geçmelidir. Asıldığınız zaman geliyor. Bakın lambamız nerede? Lambamız burada. Aynı bir ev lambası değiştirir gibi. Bakın çıkartıyorum. Evet, lambamız elimize geldi. Bunun ben yenisini almıştım. Bunu elektrikçilerde 15 watt veya buzdolabı lambası dediğimiz zaman bunu verirler. Bakın bunu buraya koyalım. Şöyle göstereyim size. Buzdolabı lambası almıştım. Yine aynı şekilde takıyorsunuz. Dolabın fişini çekmenize gerek yok ama çok illa hani emniyet sağlamak isterseniz, hani kendinize şey yapmak isterseniz de hani dolabın fişini de çekerek de yapabilirsiniz. Ben dolabın fişini çekmeyeceğim. Tekrar bir şekilde takacağız. Evet, gördüğünüz gibi dolabımızın lambası yandı. Tekrar kontrol edelim. Kapatalım. Söndü. Tekrar basalım. Açıldı. Bakın lambamızı değiştirdik. Sonra tekrar bir aksesuar kapağımız var. Bunu da bu şekilde geçiriyorsunuz.
Evet, geçirdik. Sonra da yıldız tornavidayla bu şekilde oturtuyorsunuz ve bu şekilde sorunu çözüyorsunuz. Dediğim gibi bazı modellerde buton olmayabilir. Bazı modellerde sensör vardır. Sensör vasıtasıyla lamba devreye girer çıkar. O dolabınızın modeline göre, numarasına göre değişebilir. Ama ekseriyette lamba değişimi %70-80 bu şekildedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.